3.
3 yaşındasın. Aferin sana.
Balım bu.
Senin adın ne?
Bak Yusuf seni de çeksin.
Yusuf.
Oğlum niye?
Yusuf, senin yaşın kaç?
Böyle düz dur.
9.
9. Okula gidiyor musun?
Gidiyor.
Hı hı.
Düz dursana oğlum.
Aferin.
Amcaya bak, amcaya bak çekiyor.
Tamam, Yusuf'u çektik.
Ben baksam ya.
Bunu da çek. Bunu. Ne yapıyorsun sen onları? Film yapıyor herhalde.
Nasıldı o? Kara kara kazanlar, aramızı bozanlar. Cennet yüzü görmesin. Kara yazı yazanlar. Evet usta, nedir bu işin sırrı? Nedir bu meslek sırrı?
Bu atadan kalan bir meslektir.
Adı ne?
Kalay.
Kalaycılık.
Evet.
Sana bak sen var ya şu kazanları hepsini çeksen daha iyi olur. Görseli.
Çektim, çektim. <clears throat>
Ha kalaylı el kalk çevir onları çevir.
Çektim. Mani bile yaktık.
Abo.
Kara kara kazanlar.
Ha?
Kara yazı yazanlar. Cennet yüzü görmesin aramızı bozanlar.
Ha iyi söyledin.
Abo.
İyi söyledin, iyi söyledin. İnternette mi öğreteceksin?
İnşallah.
Yani.